Hay Allah ya, nerede bunlar? Pardon hanımefendi, burada yatan arkadaş...
Nereye gittiler ki acaba? Ben bir sordurayım.
Al başına bela.
Alo.
Alo Sema Hanım. Bu Ayşegül'le Poyraz yine kayboldular.
Ne diyorsun? Sen orada değil miydin?
Ya iki dakika ayrıldım geldim yoklar.
Tamam, ben arayacağım seni. Ayşegül'le Poyraz hastaneden kaçmışlar.
Senden Poyraz'ı araştırmanı istemiştim. Ne yaptın o işi?
İlginç bir şey buldum. İftiraya uğrayıp polislikten atılmış. Birkaç kişiyle konuştum. Bu işte Mümtaz'ın da parmağı var diyorlar. Biz öyle posta koyduğuna bakmayın. Sağlam bir adam değil.
Peki Mümtaz'la ilgili bir şey var mı?
Bir iki sordum, soruşturdum. Bir gediği var. Birisine ulaşmaya çalışıyorum. Eğer ulaşırsam, eğer ulaşırsam Mümtaz avucumuzun içinde demektir.
Ne yap et, kimse o bul getir buraya. Şansımızı bir de öyle deneyelim. Hadi hemen.
Allah Allah! Allah Allah be evladım, ne işin var burada? Niye çıkıp geldin hiç anlamıyorum ama.
Albayım rahat bırakmıyorlar. Ne yapayım? Ne öldürmeye öldürüyorlar, ne yaşatmaya yaşatıyorlar. Süründürüyorlar böyle, ne yapayım?
Teşekkürler albayım.
Ah rica ederim kızım. Aman bir ihtiyacınız olursa beni haberdar edin, oldu mu?
Merak etmeyin.
Sağ ol albayım ya. Albayım. E, ödevler artık sende bir süre.
Senin ateşin çıkmaya başlamış. Hemen şu yaranı halledelim.
Bir şey olmaz ya. Ya benim telefonum sende mi?
Evet evet Sefer bana verdi. Al canım.
Aga çok güzel kızdı be. Böyle kapkara gözleri vardı. Hani kömür gibi. Bir de gülünce bahar gelmiş gibi oluyordu yani.
E ben de o zaman daha çocuğum tabii. on altı on yedi filan. Gittim bunun yanına. Dedim buna Ayten yoldaş, ben seni seviyorum.
Örgütten miydi kız?
Yok. Soyadı yoldaştı. Yani Ayten yoldaş. Zaten babasının fabrikaları falan vardı.
Lan yine imkansız aşk hikayesi mi? Aga sen başka kanal çekmiyor musun?
Ben sana şunu bir türlü anlatamadım değil mi? Aga, imkansızsa aşktır. İmkanlıysa onun adı ilişki olur. O da dünyanın en sevimsiz şeyidir lan.
Aga bak ben öyle şıp sevdi, ayran gönüllü bir adam değilim. Tamam mı? Ben sevdim mi bir sefer severim. Sevdamı da toprağa götürürüm.
Lan ağzından yel alsın ne toprak moprak. Evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak oğlum. Daha emmi olacağım ben lan.
Ulan kim evlenir ki bizimle? Ha? Hadi diyelim biri evlenmeye niyetlendi. Anası babası demeyecek mi sen ne iş yapıyorsun diye. Ne diyeceğiz? Çek senet tahsilatı mı yapıyoruz diyeceğiz.
Yani evet. Öyle kriminal bir durumumuz var. Şeyi hatırlıyor musun lan? İki sene önce bir adliye sicil kaydı çıkarmaya gittiydik de. Dördüncü sayfada printer'ın mürekkebi bittiydi.
Abart, abart.
E öyle tabii oğlum. Ama olsun lan. İyiyiz biz böyle. Güzeliz yani. İnce gör.
Yok yok görmedim. Daha önce hiçbir yerde görmedim. İşte yapılı, uzun boylu, bir seksen boylarında filan. Ha? Ha bir seksen. Tamam. Tamam tamam eyvallah eyvallah.
Ne diyor?
Kapının önüne sivil ekip gönderecekmiş. Sağ olsun.
Ya nasıl konuşabiliyorsun şu adamla? Benim görünce bile tüylerim diken diken oluyor.
Çaresizlik Ayşegül. Ne yapalım? Denize düşen yılana sarılıyor. Yine yaralarım sardı.
Sinan, babam vuruldu dediğinde o kadar korktum ki anlatamam.
Vurulduğumda ne oldu biliyor musun? Hani hep derler ya böyle, hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti diye. Öyle oldu, geçti vallahi. Hayatımda gördüğüm en iyi felaket filmiydi, kesin. Belki bundan sonrası felaket olmaz.
Emin misin?
Hiç emin değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.